İki miskin hiç çıkmıyorlar odalarından. Kalkıyorlar işte tuvalete gidiyorlar, yiyeceklerini yiyorlar, geliyorlar sabahtan akşama kadar odada oturuyorlar. Pencereleri ardına kadar açmışlar, havalar sıcak, günler geçiyor, haftalar geçiyor, aylar geçiyor ve bahar bitiyor, yaz bitiyor, kış ayları geliyor. Güzden itibaren soğuk bir hava İstanbul'da. Müthiş bir soğuk girmeye başlıyor içeri. İkisi de donacaklar, üşüyorlar. Birinci miskin ikinci miskine diyor ki, değerli dostlar merhabalar, deyimlerin hikayesi devam ediyor. Püf noktasında bugün miskinlikten bahsetmek istiyorum biraz, tembellikten, avare avare durmaktan, işlerini zamanında yapmamaktan. Bazen miskinlik, tembellik öyle bir hale gelir ki oturduğumuz yerden kalkıp yandaki koltuğa geçmeyi bile kendimize bir zahmet addederiz. Dolayısıyla ya adam kim kalkacak, kim yapacak filan deriz. Hatta esprisini de yaptım. Buraya gelmeden önce farkına varmamışım. Yeleğimde böyle tozlar filan birikmiş, bir iki tane leke. Arkadaşlara dedim ki ya bunları silmesem mi acaba? Çünkü tam da miskinliği anlatacağım, tembelliği anlatacağım. Dostlarımıza deriz ki ya bugün tembellik ettik, miskinlik ettik, bunları silemedik. Bununla alakalı bir deyim aslında ve çoğumuzun da tam anlamıyla bilmediği, yanlış kullandığı deyimlerden bir tanesi. İnsanoğlu kuş misali. Değil mi? Mesela bunun tembellikle, miskinlikle alakalı olduğunu çoğumuz bilmeyiz. Belki de fark etmemişizdir. Bir yerden bir yere gittiğimizde uçağa bindik, memleketimize gittik. Ben mesela Erzurumluyum. Erzurum'dan İstanbul'a geldiğimde arkadaşlar bazen kuş gibisin diyorlar. İnsanoğlu kuş misali diyorlar. 2 saat önce neredeydin, şimdi neredesin? Aslında evet, insan hareketli, durmuyor, hayatına devam ediyor, sürekli yer değiştiriyor. Sürekli bir şeyler yapmanın mücadelesi içerisinde, bir gayretin içerisinde. Dolayısıyla deveran ediyor insan. Devri daim halinde. Evle işi arasında, gittiği yerlerle döndüğü yerler arasında. Eğer şehirler arası seyahatte bulunuyorsa, ülkeler arası seyahatlerde bulunuyorsa, bu devri daim daha da hızlanıyor ve daha da uzun mesafelere yayılıyor. Ve insanoğlu kuş misali bir yerden bir yere göçüyor durmadan. Mevlana'nın dediği gibi aslında durmak da doğru değil. Bir yerden bir yere göçmek ne iyi diyor yani Mevlana. Göçmek iyi de bu deyimin ortaya çıkışı aslında bu kadar büyük bir kavram alanını kuşatacak geniş bir çerçeveden doğmuş değil. Bu deyimin çıkışı Miskinler Tekkesi'nden oluyor. Üsküdar'da bir Miskinler Tekkesi varmış bundan yıllar, belki yüzyıllar öncesinde. Oradan doğmuş bir kavram.
Miskinler, yani tembeller, avareler, işleri olmayanlar ve miskinliği ruhlarının bir parçası haline getirmiş olanlar, yattıkları yerden kalkamayanlar, adeta ekmek pişsin, elime düşsün diye bekleyenler ya da lokma gelsin ağzıma girsin diye bekleyenler. Miskin daha çok bu hali yaşayanları ifade eder. Yani miskin, avareden, tembelden daha ağır bir kavramdır miskinlik kavramı. Yani yerinden kalkmayı bile zahmet addeden bir ruh halidir. İşte bu ruh haline sahip kişilerin gelip dinlendikleri, kaldıkları. Bir de şöyle bir şey var. Miskinler tekkesine adam giriyor, çıkamıyor. O kadar tembel ki kalkıp dışarıya çıkamıyor. Ya orada oturuyor mesela, bekliyor saatlerce. Uyuyor, sağına dönüyor, soluna dönüyor. Tekkeye gelmiş yiyeceklerden filan yedikten sonra işte hacetini filan giderince tekrar uyuduğu koltuğa, yattığı yatağa uzanıyor. Orada saatlerce, günlerce kalabiliyor. Mübalağa değil, günlerce orada kalan, dışarıya çıkmayan insanlar bulmak mümkün. Hatta bazıları miskinler tekkesinden çıkıp da karşı caddeye gittiği zaman, orada biraz dolaştığı zaman, esnaf dükkanlarının önünden geçip şöyle bir yürüyüp geri döndüğü zaman içerideki miskinlere dünyayı temaşa eyledim geldim diye anlatabiliyor. İşte insanoğlu kuş misali Üsküdar'daki miskinler tekkesinden doğmuş bir deyimdir. Dolayısıyla kullandığımız zaman da zaman zaman yanlış kullanıyoruz. Miskinler tekkede oturuyorlar, havalar güzel. İki miskin hiç çıkmıyorlar odalarından. Kalkıyorlar işte tuvalete gidiyorlar, yiyeceklerini yiyorlar, geliyorlar sabahtan akşama kadar odada oturuyorlar. Pencereleri ardına kadar açmışlar, havalar sıcak, günler geçiyor, haftalar geçiyor, aylar geçiyor ve bahar bitiyor, yaz bitiyor, kış ayları geliyor. Güzden itibaren soğuk bir hava İstanbul'da. Oturuyorlar yataklarında, uzanmışlar böyle, camlar açık ve müthiş bir soğuk girmeye başlıyor içeri. İkisi de donacaklar, üşüyorlar. Birinci miskin ikinci miskine diyor ki, ya azizim diyor, havalar da soğudu, şu pencereyi de bir kapatmak lazım aslında. Öbürü de cevap veriyor. Doğru diyorsun azizim, üşüyeceğiz böyle giderse, pencereyi kapatmak lazım. Ama aradan yine dakikalar geçiyor, pencereyi kapatan yok. Bir saat geçiyor yok, 2 saat, ya birisi kalkıp yerinden pencereyi kapatamıyor bir türlü. Ama nihayetinde aşırı bir soğuk olduğu için odada artık üşümeye başlıyorlar, donacaklar. Pencereye daha yakın olan miskin yavaş yavaş yerinden kalkıyor, böyle büyük bir zahmetle pencereye doğru gidiyor. Pencereyi eliyle kapattıktan sonra sanki akşama kadar yorgun düşmüş, büyük bir iş yapmış gibi bir hal ile pelteleşmiş vaziyette yatağına uzanıyor.
Azizim diyor diğeri. Görüyor musun diyor, insanoğlu ne garip bir varlık. Kuş misali. Biraz önce neredeydin, şimdi neredesin? Biraz önce yataktaydın, gittin, pencereyi kapattın, geriye döndün, yeniden yatağına geldin. Ama şaşırdın diyor bak, senin yatağın değil, sen öbür yatağa uzandın. Miskin diyor ki, azizim o kadar yol kat ettikten sonra eski yere dönmek öyle kolay mı? Yorulmuştum, hemen yandaki yatağa uzanıverdim. İnsanoğlu kuş misali deyiminin kaynağı Üsküdar'daki bu miskinler tekkesidir. Ve bunu duyanlar, bunu bilenler daha sonra birisi herhangi bir yere gidip döndüğünde ya da herhangi bir işi yaptığında, bir mesafe kat ettiğinde, eğer bu mesafeyi hazımsızlıkla ifade ederse, bu mesafeyi fazlaymış gibi addederse, bu mesafeyi sanki büyük bir yük çekmiş gibi anlatırsa, aslında istihzai bir şekilde bu duruma teşbih olsun diye söylenirmiş. Azizim, insanoğlu kuş misali, mahallenin içine gidip döndün diye. Deyim böyleyken zamanla aslında büyük zahmetlerle gidilip gelinen mesafeleri, büyük yolculukları, dünyanın herhangi bir yerine ya da ülkenin herhangi bir yerine gidip dönme halini anlatır hale gelmiş. Hayır. Eğer insanoğlu kuş misali orası için kullanılacaksa, miskinler tekkesinden yola çıkarak değerlendirirsek, o zaman insanoğlu ışık misali olur, insanoğlu yıldız misali olur, insanoğlu seyyareler misali gidip dönmüş gibi olur mukayese bu şekilde düşünülürse. Ama ben buradan diyorum ki, ha miskinliğin, tembelliğin, avareliğin hayatımızda yeri olmamalı.